Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni spoiler geldi. Hep birlikte onu inceleyeceğiz. Ama spoilerimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman spoilerimize geçelim. Arkadaşlar yeni ev geliyor arkadaşlar. Galiba bu ev arkadaşlar büyüyor mu bilmiyorum ama böyle bir şey geldi. Ve arkadaşlar istediğiniz kişilerle petlerinize değiş tokuş yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu gerçekten çok iyi oldu. Ben en sevdiğim, yani böyle özelliğin olması çok istiyordum. Ee, ve arkadaşlar yeni e, çiftlik eşyaları geliyor. Çok hoş bence. Çok tatlış olmuş. Bakın. Ve yeni ev duvarları. Ve arkadaşlar burada da tatlı mı tatlı erkek ve kız çiftlik kıyafetlerini görüyoruz. Ve arkadaşlar böyle de böyle işaret var. Yani e, arkadaşlarınıza mesaj falan gönderdiğinizde yani böyle yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Gelecek video ise görüşürüz.